Ama onu boğar ha.
Ay ay. Ay iki iki kalkın kovun.
Hoşt. Git.
Ay çok
Git hadi.
Git.
korkunç.
Git.
Ay ki kedi nasıl kurtaracağız?
Git. Cam açsam ne olur, kedi içeri mi girer?
He.
Girsin. Girsin.
Tamam, kurtuldum.
Bırak, o gelemez bunun yanına zaten.
Oh be. Gitsene.
O, o köpek gelemez.
Ben biliyordum bu kedinin başına bir şey geleceğini, hissettim.
Asya çay ver bir tane.
Asya çekil, çay dökülür.
O yavru
Ay bak köpek.
Anası gelirse.
bunlar yavru.
Birazdan gelir, aç kapıyı. Bence kovun bunu.
Şşş.
Asya dur kuzum, kedi gitsin.
Ay dur.
Açma sakın, içeri girer direkt. Kapat o camı aç.
E, ama o köpek durmuyor. Köpek durmuyor.
E, köpek orada.
Oy bir şey demez ona. Bu onu boğar.
E onun için mi? Ay. Tavana çıktı.
Ama anası gelirse
Annesi gelirse var ya.
Gördün mü şuraya yapıştı.
Aha kaçtı, bir kedi daha var.
Nerede?
Aha.
Hii, ay bıyıklı kedi.
Oo, bu köpeği parçalarlar şimdi burada var ya.
Vallahi yok kızı köpek.
Yok yok, neydi ki?
Ay.
Kapıya çıkıp kovalasana sen sen.
Vallahi köpek, ben o köpeği kovalayamam.
Şimdi gider annesine söyler de bu kedi, bu köpek var ya, bu da az değil ha.
Böyle bir kalender köpek kovulur mu bahçede? Bir daha gelmez sonra.
Diğer kedi orada.
Hani ikisi onu kapatacak.
Geri al.
Şuna baksana, kendini nasıl kabartıyor.
İkinci kedi.
Bak kendini nasıl kabartıyor.
Geri al.
Aslında
Kedi geri aldı.
minnoş.
Geri aldı.
Ay çok korktu. Ay bak vallahi havlayacak. Ay anam, annesini çağırıyor. Serhat anne.
Herif herif.
Gitsene, aklın yok mu? Git git git. Bak o kedi onu çağırıyor, diyor gel. Bu hayvanlar alemi çok farklı.
Hadi git. Hadi git bak, anası gelirse karışmıyor. Oo çağırıyor bak.
Annesini çağırıyor Öykü. Git dışarıdan ki kovala.
Serhat çık kapıya Allah aşkına.
Oo. Fındık yok ya benim.
Aha da geldi.
Aha.
Ay yok, iyi gitti.
Ay. Ay çok şükür. Kedi sen yine yırttın ha. Dokuz canın vardı. Dokuzunu da korudun.
Ama gelir buraya. Kokusunu aldı gelir.
Öyle kedinin kokusunu alıp gelmez.
Gelmez herhalde.
Öyle her kedi kokusuna giderler de şimdi.
Neyse kötü tutma, camı açar, kedi içeriye alır.
Neyse.
Aha da geldi. Vallahi geldi.
Serhat geldi.
Billahi de gel.
Kış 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 kış.
Hı?
Kaç kaç kaç.
Aha da kovalıyorlar. Aha da geldiler.
Ay kedi nereye gitti?
İşte.
Ay.
Orada.
Bak, aha da
Buradan da
Hayır hayır
yine.
kaçtı.
hayır. Kedi orada değil değil mi?
Burada.
Kedi gitti.
Bir şey olmaz ya, bir şey.
Ay çok korkunç. Bu neydi?
Bir şey olmaz ha.
Nerede kedi? Ha, gözümüzün önünde parçalıyorlar da göresen.
Eşekler. Ay Allah korusun.
Allah korusun.
Bizim
Cezamızı almadık işte böyle.
Bak diğer kedi de orada korkudan nasıl duruyor.
Iy, kulağım yok.
Ülkü bak. Ülkü bıyıklı kedi de orada.
Yok ya, ben ondan bir sabundan ya isteyeceğim ya da çalacağım yani adama diyeceğim ki hemen bunu diyor, çeksin bana. Sabuna diyeceğim, verirsen ver, vermişsen götüreceğim.
Sabun mu?